Ve coşkumuzla geleceğe olan inancımızı bir kez daha göstermek üzere buradayız. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Bir gül açılmış, efil efil esen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp...
Tuttum eli sıcacıktı, yüreği elindeymiş gibi. Götür beni deli olan sevdiğime yol versin bu dağlar, bu taşlar, rüzgarlı ovalar, dağılan yağmur. Eyledir sevgi emektir, uçuşan yaprak, boş bir salıncak, Senden başka yok hiç kimsem, düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan yoktur Asya. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan yoktur Asya.
Kurban olan yürüdüğün yollara, Kara pençe yakışmıyor kullara. Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm.
Nerede, nerede, neredesin dost?
Uyan bak bizim hallara,
sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Nerede, nerede, neredesin dost?
Bir bana gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı
Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kanayan yarayı Sivas'ta sardın, Amasya'dan emir ver sen Atatürk. Hava, sis dağıldı duruldu. Milleti temsil eden heyetlere soruldu. Bu memleket üzerinde hayalleri olanlar hiç hayallere kapılmasınlar. Bu memleketten her zaman için Atatürkler çıkacaktır ve çıkmaya devam edecektir. Yaşasın Atatürk.
Zor bir şey, tecrübe gerektiriyor. Ve bütün samimiyetiyle çok güzel bir konuşma yaptı. Şiirler için de teşekkür ediyorum. Şimdi bana bir çerçeve çiz dediniz ama ben o çerçeveyi çizersem bugün buradan çıkamayız. O yüzden sadece çok kısa bir selamlama konuşması yapacağım. Programın çünkü geri kalanını merakla bekliyorum. Çok da az bir sürem kaldı. Çok vaktinizi almak istemiyorum o yüzden. Bugün on dokuz Mayıs'ın yüz beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. on dokuz Mayıs bizim için çok önemli bir tarih. Kurtuluş mücadelemizin başladığı tarih. Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta Samsun adımını atmasıyla birlikte bir on dokuz Mayıs ruhu canlandı. on dokuz Mayıs için ediyorum çünkü gençlerimiz geleceğimiz ve biz bugün burada gençlerimize armağan edilmiş, dolayısıyla geleceğimize emanet ettiğimiz gençlerimize armağan edilmiş bir günü kutluyoruz. Bunu da bu kadar güzel bir şekilde kutladığınız, layıkıyla kutladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sivil toplum kuruluşlarımızın çok önemli bir vazifesi var çünkü. Her ne kadar biz devlet olarak, başkonsolosluk olarak bir şeyler düzenlemeye çalışsak da asıl sizlerin yaptığı şeyler çok kıymetli.
Tepeli de katıldı. Şöyle kocaman bir alkış alabilir miyiz kendisine?
Hoş geldiniz.
Değerli dostlar, bugün Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinin simgesi olan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı coşkuyla kutlamak için bir araya geldik. Bu anlamlı etkinliğimizin açılışını yapmak üzere Gençlik Kolu
Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Bu özel günü kılan, bu özel gün, pardon, bugünü özel kılan tarihimizdeki önemli bir dönüm noktasını anmak için buradayız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatmasıyla Türk milleti tarihinin en büyük kararlarından birini almıştır. Bu karar bağımsızlık ve özgürlük için
Mustafa Kemal Atatürk. In dat jaar was er iets meer dan tien jaar vrede in het land en hadden zowel jongeren
Gençler beni uyardılar. Dediler ki gençlikle ilgili mesajlara artık sen karışma. Toplayan da aynı tarihi kimliktir. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nda ben size
Burası da asfalt değil Halil'im, aman vites yağlı.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden.
Kocaman bir alkış.
Ki dünya açısından dünyanın içinde Türkiye olsun olmasın. Ki dünya açısından dünyanın içinde Türkiye olsun olmasın. Bütün meseleleri göstermiş, dünyaya göstermiş. Bence bu çok kıymetli, bunu çok atlıyoruz biz. Şükraniyoğlu'nun e, Atatürk'ün e, entelektüel biyografisi kitabını muhakkak okumalısınız. Atatürk'ün entelektüel biyografisi. Yani şöyle dağ gibi bir kitaptır. Milli mücadele başladı. Şimdikiler gibi yumuşamaydı, normalleşmeydi falan. Böyle şeylere girmeden sanki bunu yapamazdı. Derhal saraya girer, bir damatlık kapar. Ben size söyleyeyim. Rejimi kafasına göre sürdürür. Nerede hata mı yapıyoruz diye.
Bilerek yapmıyorlar. Bilerek yapsalardı bugünkü gibi çelişmezlerdi. Ülkelerin kendileri içinde geçerli, Avrupa Birliği içinde geçerli. Ama şimdi bu işi böyle bir sıkıcı bir başka konferansa çevirmek istemiyorum. Yani bunun aslında özeti Nabi'nin, biliyor musunuz? Nabi büyük bir şairdir, divan şairi. Çok eskilerden, bin yüzlerden filan bu arada. Onun bir divanı var. Onun söylediği bir şey var. O çok önceden mesela çok daha kısa ve güzel.
Müslümanları, göçmenleri koymuş. Bu yürüyor. Bunu önlemenin bir tek yolu var Avrupa'da şu anda. Belki siz de biliyorsunuz bunu. Avrupa Konseyi bin dokuz yüz doksan beş tarihinde ulusal azınlıkları korumaya dair bir sözleşmeyi kabul etti.
Günlük televizyon programlarına çıkıyorlar. Ee, özellikle ana akım dediğimiz e, medyada e, bu şahıslar boy gösteriyor. Sorum size şu: bu adamlar birileri tarafından e, oraya gönderiliyor mu veya o programı yapan kişi tarafından mı seçiliyor? Bu insanlar belli.
Bu, bunu bu arada beş yıl boyunca takip etmişler. Harvard Medya Laboratuvarı yapıyor bu işi. Ve beş yıl boyunca takip ettikleri bu televizyonlarda en çok